Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir ilaç kullanmıştım. Onun hakkında bahsetmek istiyorum. Bundan bir yıl kadar önce psikiyatriste gitmiştim. Biraz psikolojik problemlerim vardı. Onun için sonra bana bir ilaç yazdı. Majör depresyon teşhisi koyduktan sonra şu ilacı yazdı. İsmi şöyle yanlış tuttum herhalde. VENEGİS XR 37,5 miligramdı bana yazdı. Bunun farklı dozajları var tabii ki ama bana bunu yazmıştı. En hafif dozajda başlamıştık. Bunu 5-6 ay kullandım. Bir yıl kadar önce gitmiştim doktora. 5-6 ay kullandım bu ilacı. Normalde ilk bir ay kullandığımda ilk bir ay çok iyi, çok faydalı olmuştu benim için. Kendimi daha iyi hissediyordum işte. Önceki halime göre daha iyiydim. Sonra etkisini gitgide kaybetmeye başladı ilaç bir aydan sonra. Ama bu durumu doktorumla konuştuğum zaman bana ilacı kullanmaya devam etmemi söyledi. Uzun vadede daha faydalı olacağı için bu ilacı 4 ay daha kullandım ben. Bir aydan sonra, ilk bir aydan sonra 4 ay daha kullandım. Sonra ilacı yavaş yavaş bıraktım tabii ki. Birden bırakmam zararlı olduğu için size de bunu hatırlatmış olayım. Bu tür ilaçlar arkadaşlar birdenbire bırakmayın. Azaltarak doktor tavsiyesiyle bırakın. Doktorumla konuştuktan sonra 5 ay sonra ilacı bıraktım arkadaşlar. İlacı bıraktığım zaman çok kötü hissettim. Bütün dengem dağılmıştı. Günlük yaptığım çok basit işleri bile yapamıyordum. Kendimi çok kötü hissediyordum. Düşünce yapımı, yani her türlü şeyinizi, psikolojinizi tamamen mahvetti bu ilaç. Bana hiç kullandığım zamanlarda biraz faydası olmuştu ama uzun vadede pek faydasını göremedim. Ayrıyetten bir de kullanmayı bıraktıktan sonra çok fazla yan etkisini, çok fazla zararını gördüm. Kullanmayı bırakalı 3 ay oldu. Hala düzelebilmiş, tam anlamıyla toplayabilmiş değilim kendimi arkadaşlar. Bu tür hastalıklarda, psikolojik rahatsızlıklarda arkadaşlar bence ilaç kullanmak son çareniz olsun. Hele hele bu ilacı da özellikle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok zararlı. Kesinlikle çok büyük yan etkileri var. Kullanmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. O yüzden bu ilaç hakkındaki deneyimi sizinle paylaşmak istedim.